Devlet tiyatrosu gerçekten.
Birkaç sefer oldu zaten bu e, tahlil yapılalı. Daha evvelleri ben de gittim e, şeye.
Evet. Evet.
Bir şey yok dedilerdi.
Evet. Şimdi yeniden gönderdi.
Şimdi yeniden. Evet. Bunda ne çıkacağını biz de bilmiyoruz. Ben de televizyondan öğrendim dedi akşam. Ne yapılacak ne?
Bu davanın on dört yıldır aydınlatılamaması, kaza mı, suikast mı olduğunun hala ortaya çıkarılmaması.
Aydınlatılacağına inanıyor musunuz siz gazeteciler olarak? Biz inanmıyoruz. Kapatmaya çalışıyorlar maalesef.
Kimler, niçin?
Kimler ne için? Muhsin Yazıcıoğlu'nun ölmesi, öldürülmesi ne için? Herhalde birilerine işine geliyordu. Böyle.
Muhsin Başkanımızın e, son kalan davasıyla ilgili duruşmaya onun arkadaşları olarak, onun yol arkadaşları olarak geldik. Başta Yusuf abimiz olmak üzere e, bu davanın sadece bu şekilde kalmasıyla ilgili değil, ana davanın açılmasıyla ilgili toplumun ve kamuoyunun bir talebi var. Kamuoyuna yansıyan üçüncü kez kan örneklerinin İstanbul Tıp Kurumu'na gidiyor olması bir anda sevindirici ama inşallah bu davanın kapatılmasına yol açacak bir argüman olmaz. Yani daha önce zaten Adana'dan gelen rapor kan örneklerinde karbonmonoksitin fazla olduğuyla ilgili zaten e, dosyada bir rapor var. Muhtemelen aynı şekilde bir rapor gelecek. Şu ana kadar ana dosya açılmadı ve şu an görülmekte olan davada hırsızlık davası. Burada onu sevenler, kamuoyu ciddi tutarlı bir dava süreci bekliyor. Ne yazık ki dava kapatılmak isteniyor. Davanın kapatılmasına izin verilmeyecektir. Evet, birileri davayı kapatmak, üstünü örtmek, faili meçhuller dosyasına bir dosya eklemek isteyebilir. Ama bu gelecekte Türkiye'ye bir hizmet olmaz. Hukuk açısından bir garabet olur ve kamuoyunu doyurmaz, kamuoyunu vicdanı kanatır.